SolidWorks P D M iki bin yirmi dört veri yönetimini esnekleştirecek ve kolaylıklar sağlayacak yeniliklerle beraber geliyor. P D M iki bin yirmi dört ile birlikte artık bir dosyanın iş akış durumunu değiştirirken kasadan alabilirsiniz. Örneğin buradaki örnekte bir dosyayı onay bekliyorken belli parçaları reddedebilir ve onaya gitmeden önce kasadan alıp dosyayı düzenleyebilirsiniz. SolidWorks ve P D M iki bin yirmi dört ile birlikte montaj görüntüleme kısmında artık parçalarınızın hangi iş akış durumunda olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Montaj görüntüleme kolon kısmında artık P D M özellikleri de gözükmektedir. Buradan istediğiniz P D M özelliğini seçip sütun olarak gösterebilirsiniz. Ayrıca aynı iş akışına sahip parçaları aynı renk düzeylerinde gruplayabilir ve görüntü durumu olarak kaydedebilirsiniz. Geçmiş aracı, seçilen bileşen hakkında hangi tarihte hangi kullanıcının ne yaptığı hakkında bize bilgi vermektedir. P D M iki bin yirmi dört ile birlikte artık bu listede kasadan alma işlemlerini de görebilirsiniz. SolidWorks P D M üzerinden hızlıca eski sürümlere göz atabilirsiniz. Eski sürüme geçtikten sonra bu parçanın versiyon bilgilerine versiyon sekmesinden erişebilirsiniz. SolidWorks P D M iki bin yirmi dört bu sekmenin daha anlaşılabilir olması için yeniden düzenlendi. Üst kısmında parçanın son versiyonu ile ilgili bilgilere erişirken alt kısmındaki bölümde şu an sahip olduğunuz versiyon ile ilgili bilgilere erişebilirsiniz. Adlandırılmış malzeme listesi ile malzeme listeleriniz üzerinde değişiklikler yapabilir ve bunları kaydedebilirsiniz. P D M iki bin yirmi dört ile birlikte adlandırılmış malzeme listelerindeki gizli sütunları hızlıca gösterebilirsiniz. Ayrıca birden çok hücreyi de aynı anda güncelleyebilirsiniz. P D M'de güvenlik unsurları her geçen gün artıyor. İçerir ve kullanıldığı yerler kısmındaki listede artık izin verilmeyen versiyonlar kullanıcıya gösterilmeyecek. Bu gizleme hem tablo görünümünde hem de Treehouse görünümünde aynı şekilde gerçekleşmektedir. P D M Web iki iki bin yirmi dört ile birlikte artık grid görünüm ile dosyaları görüntüleyebilirsiniz. P D M Web iki iki bin yirmi dört artık çoklu gövdeleri yeni ikonlarıyla beraber daha açıklayıcı şekilde gösteriyor. Sağ tık menüsünde artık tepedeki sekmeleri de görüntüleyebiliyorsunuz. Yine P D M Web iki ile dosyaların eski sürümlerine ulaşıp istediğimizi indirebiliyorsunuz. SolidWorks P D M iki bin yirmi dört ile gelen kullanıcı dostu yeniliklerle P D M'i daha verimli kullanacaksınız.